İki oldu orası.
Soluna bir dön Beko. Bot değilse seni alır ha.
Onlar tek tek atıyor ya. Biri sola geçti lan.
Duydum sesini.
Basma basma basma. Orada seni korurum orada durursan. Sağa geçti bir de.
Çektim Osman abi.
Helal. Sarı mı mermi çekti?
Yok.
Beko karşında lan iki kat.
Şu odada ya.
Birini baydım. Kırık evde birini baydım.
Tamam bir kaldı yukarıda.
İki var orada. 2 2. Yukarı 2.
Oyna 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 artık oyna.
Çektim Talha'yı. Ha öbür.
Мой блок не за бабло, а ради блага чека.
Merdivende.
Hamza bomba çekti. Tam dibinde de ses kasayım diye çok konuşmuyorum, yoksa ölürüm.
Ya Ensar var çıkmış. Böceğim var. Ensar benim loot'a gelecek. Benim loot'a.
Ya. Şunlara bak ya. Geçenkiler bunlar hangisi?
Oğlum odanın için nasıl görüyor oradan ya?
Çoktan vuruyordu.
O zaman tekrar alan içerisinde bir yere gideceğiz. Orada lootumuzu yapacağız baştan. Ondan sonra keyfimize bakacağız.